Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda diyabetin psikolojik etkilerinden bahsedeceğim. Tanımayanlar için de ben 20 yaşında ve 10 yıl aşkın süredir tip 1 diyabet hastasıyım. Ve bu kanalda bilgilendirici videolar çekiyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Burada maddeler halinde size açıklayacağım aslında. İlk olarak sürekli tetikte olma halinden bahsedeceğim. Burada sürekli tetikte olma hali dediğimiz diyabetli bir bireyin zihninin 24 saat boyunca kesintisiz bir şekilde kan şekeri üzerindeki potansiyel tehlikeleri ve yönetmesi gereken görevleri düşünme hali aslında. Bu beynin sürekli bir alarm durumunda çalışması anlamına geliyor ve büyük bir aslında zihinsel yorgunluğa yol açıyor. Bir diyabetli gün içinde ortalama, yani çok yüksek miktarda, yani sağlıklı bir insana göre belki de 100'den fazla ek karar vermek zorunda. İşte bunlar sadece ne yiyeceğim değil, aynı zamanda da ne kadar insülin yapmalıyım, ne kadar, yani bu yiyecek ne kadar zamanda etki eder, egzersiz yaparsam kan şekerim düşer mi, işte hastayım, insülin dozumu arttırmalıyım gibi kararlar alma durumu aslında. Ayrıca yemek yediğimiz zamandan sonra kan şekerimizin yükselme ya da düşme riski de yani kafamızda bir senaryo oluşturma ihtimalini doğuruyor. Bu da zihinsel dinlenmeyi engelliyor. Veya mesela gece uykusunda bile bu tetikte olma hali devam edebiliyor. Özellikle gece hipoglisemisi korkusu nedeniyle kişi bilinçaltını sürekli olarak işte kontrol ediyor semptomlarını. Atıyorum kan şekerini düşünce ne oluyordu? Titreme oluyordu. Eller titriyordu. Elleriniz terliyordu. Uykunuz geliyordu. Yorgunluk çöküyordu. Hiçbir şey anlamıyordunuz. Başınız yani yorgunluk çöküyordu gibi durumlar. Yani kısaca semptomları devamlı kontrol ediyor. İşte atıyorum ben de şekerim düştü mü, yükseldi mi diye. Ve uyandığımız zaman da hemen ölçüm yapma ihtiyacı duyuyor. Ve sürekli dikkat ve karar verme ihtiyacı da zihinsel enerjinin hızlı tükenmesine neden oluyor. Bu yorgunluk, unutkanlık, odaklanma zorluğu ve genel motivasyon düşüklüğü olarak kendini gösteriyor. Sürekli tetikte olma durumu aslında diyabetin görünmeyen ve en yorucu psikolojik maliyetidir. Ve uzun vadede tükenmişliğe yol açıyor. O yüzden aslında bir yardım alınması ve kendimize daha dikkat etmemiz çok önemli bu hususta. Bir sonraki maddemize geçelim. Burada da hipoglisemi ve korku, yani hipoglisemi ve korkusu ve kaygısı, onu yanlış yazmışım. Hipoglisemi dediğimiz şey neydi? Kandaki glukoz seviyesinin düşmesi durumuydu. Hipoglisemi korkusu da bu durumun tekrar yaşanma ihtimaline karşı duyulan yoğun kaygı ve endişe. Özellikle bu korku bir kez şiddetli hipoglisemi atağı geçirmiş kişilerde yaygındır. Peki şiddetten kastımız ne aslında? Bilinç kaybı, nöbet ve hatta koma gibi durumlardı. Bu durumda bireyin aslında hayatta kalma içgüdüsünü tetikleyen korkutucu bir fiziksel deneyimdi. Kontrolü kaybetme hissi korkunun temelini oluşturuyor.
O yüzden insanlar gece yalnız uyumaktan korkuyor. Neden? Çünkü kan şekerimiz düşerse eğer uyanamayabilirsiniz. Bu yüzden de zaten önceki videomuzda pompa hakkında ve sensör hakkında aslında hani yararları açısından çok iyi olduğunu söylemiştim gece kan şekeri takibi için. Yani tek yaşıyorsanız sensör veya pompa kullanmanız sizin için iyi olacaktı. Veya mesela uzun yolculuklarda tedirgin olur diye bir madde yazmışım. Neden? Çünkü uzun yolculuklar boyunca hiç hareket etmezsiniz ve kan şekeriniz yükselebilir. Veya yemek yiyemezseniz kan şekeriniz düşebilir. Ondan dolayı yine bir risk taşıyor aslında. Ama tabii ki en önemli korku yine dediğim gibi uykudayken semptomları fark edememek, alarmın çalacağını duyamamak veya yardım çağıramamak korkusu. Burada da ne devreye giriyor aslında? Korkunun en önemli sonucu da hastanın kan şekerini bilerek ve isteyerek yüksek tutmaya çalışması. Neden böyle? Çünkü gecenin düşmesini istemiyoruz ve yatmadan önce kan şekerini yüksek tutmaya çalışıyoruz. Ama bunun sonucunda da kan şekerini fazla yükseltebiliyor birey. O yüzden de sıkıntılı bir durum aslında yine. Çünkü yüksek kan şekeri hani ani bir risk taşımıyor. Hani uzun sürede etkili oluyor. Ama şeker düşünce hemen aniden direkt etkilemeye başlıyor sizi ve hani aniden şey yapmanız gerekiyor. Harekete geçip işte kan şekerinizi yükseltmeye çalışmanız gerekiyor. Son olarak da işte semptomlarına bahsedeyim hipogliseminin. Titreme, çarpıntı, terleme, huzursuzluk gibi semptomlar neden oluyor. Ve kaygılı bir kişi bu semptomları hissettiğinde hani kan şekeri düşmemiş olsa bile kan şekerinin düştüğünü düşünüp işte meyve suyu içebiliyor, şeker yiyebiliyor. Bu durumda da kan şekerimiz yine yükselebiliyor. O yüzden vücudumuzu iyi dinlememiz de gerekiyor ve stres yapmamamız gerekiyor. Bir sonraki maddemize geçelim. Aslında videomuzdaki en önemli madde olan ve tüm maddelerin de birleşimi olan aslında diyabet tükenmişliği de var. Diyabet tükenmişliği belki de en az konuşulan ama en çok yaşanan psikolojik durumdur. Diyabetle yaşayan birey yıllar boyunca aynı rutini tekrar etmek zorundadır ve bu rutinleşme durumu da zaman içinde insanda artık bıkma hissi, bırakma hissi uyandırıyor. Yani bir tükenmişlik durumuna geliyor artık. Ve insanlar artık kan şekerine bakmak istemiyor, insülin yapmak istemiyor, ölçüm, hesaplama yapmak istemiyor. Bu durumda da ne oluyor? Dengemiz bozuluyor. Denge bozulduğu zaman ne oluyor? Vücutta işte organlarda zarar görünmeye başlıyor. Damarlarda, gözlerde, sinir sisteminde gibi zararlar görmeye başlıyorsunuz ve hani bazen geri dönülemez duruma kadar gidebiliyor bu durumlar. Yani semptomları da duygusal bitkinlik, yani diyabetle ilgili görevleri yerine getirecek duygusal enerjinin kalmaması, duyarsızlaşma, yani kan şekeri ölçüm sonuçlarına karşı ilgisizlik, yani ne olursa olsun atıyorum yüksek çıktığı önemli değil ya da düşük çıktığı yine önemli değil gibi. Düşük başarı hissi, o da yönetim çabalarına rağmen istenilen sonuçları alamadığına inanma durumu.
Tükenmişlik önceki başlıklarda ele aldığımız sürekli karar verme yükü ve tetikte olma halinin aylarca hatta yıllarca sürmesinin doğal bir sonucu. Beyin de bu alarm durumuna daha fazla dayanamıyor ve kendini kapatma moduna alıyor. Suçluluk da, hani suçluluk hissi de olabiliyor. Bunu bir iki slide sonra açıklayacağım size. Yani normalde bir diyabetli kötü bir sonuç aldığında suçluluk hissediyor. Yani iyi yönetemiyor muyum diye kendine soru sormaya başlıyor. Tükenmişlikte ise bu suçluluk yerini bıkkınlık ve umursamazlığa bırakıyor. Bu durum hastanın yardım isteme olasılığını azaltıyor. Çünkü kendilerini kötü bir hasta olarak görmeye başlıyorlar. Ve ayrıca tatil ihtiyacı da var. Tükenmişlik hisseden bir diyabetli, diyabetten bir gün, bir hafta hatta bir ay izin almak istiyor. Sonuçta yorucu bir süreç aslında, ömür boyu devam ediyor. Ancak kronik bir hastalık olduğu için bu mümkün değil. Yani bu imkansızlık durumu da işi daha da zorlaştırıyor aslında. Diyabet tükenmişliği yani bir başarısızlık değil aslında kronik stres ve mükemmellik baskısına karşı beynin verdiği doğal bir tepki. Yani bu durumun farkına vardığınız zaman profesyonel yardım almak yani tükenmişlikten çıkışın ilk adımı aslında. Bir sonraki maddemize geçelim. O da depresyon riski. Yine aslında bahsettiğim önceki slaytlarda da ama yine bahsedelim. Diyabetli bireylerde depresyon riski sadece biyolojik değil psikolojiktir. Çünkü kişi kontrol edemediği bir durumu yaşamayı öğrenmek zorundadır. Ve ayrıca diyabet hastalarında hani normal insanlara göre depresyon gelişim riski 2 kat daha fazla. Yani dediğimiz gibi 24 saat boyunca her gün dikkat edilmesi, hastanın sürekli olarak hesaplama yapma, atıyorum karbonhidrat hesabı gibi, insülin hesabı gibi karar verme durumu ve sonuçları analiz etme zorunluluğu işte. Onun gibi durumlar veya işte biyolojik olarak enflamasyon yani iltihaplanma, vücudun yüksek kan şekeri durumunda vücutta kronik düşük düzeyli bir enflamasyon durumu oluşuyor. Bu durumda işte beyin kimyasını değiştirerek depresyon gelişimini tetikleyebiliyor. Veya ani kan şekeri düşüşleri veya yükseklikleri ruh halini hızla etkileyebiliyor. Atıyorum kan şekeriniz yüksekken sinirlilik duygusu varken düşükken de işte kaygı, yorgunluk, depresif gibi belirtilere neden olabiliyor. Ayrıca gelecek korkusu, diyabetin uzun vadeli komplikasyonları, atıyorum göz, böbrek, sinir hasarı gibi demiştim yine. Hakkında sürekli endişe duymak kişide umutsuzluk ve çaresizlik hissi yaratıyor. Bu depresyon zaten temel belirtilerinden birkaç aslında. Yani depresyon sonucunda da kötüleşen kontrol oluyor. Yani tedaviye uyumun azalması kan şekerinin değerlerinin kötüleşmesine yol açıyor. Kötüleşen sonuçlar ise yine dediğim gibi hastanın kendini daha başarısız ve suçlu hissetmesine neden olarak depresyonu arttırıyor. Dediğim gibi profesyonel olarak yardım almak aslında çok önemli bir durumda yine. O zaman bir sonraki maddemize geçelim. O da sosyal hayatı etkileri yine çok önemli bir başlık. Diyabetin gerektirdiği kısıtlamalar ve gereklilikler sosyal etkileşimleri zorlaştırabiliyor. Mesela yemek kaygısı.
Genelde de zaten burada da yazdığım gibi sosyal ortamlarda neyi yenileceğini, karbonhidrat sayımı yapma ihtiyacı ve kan şekerinin yükselme riski stres kaynağı olabilir. Kişi yemeği reddederek ya da ortama uyum sağlamakta zorlanarak bu kaygıdan kaçınmaya çalışabilir. Çünkü dışarı çıktığınız zaman işte karbonhidrat hesaplamanız gerekiyor yemek yemek için. Ve yani genelde de insanlar, özellikle diyabetliler hep aynı yemeği yemeye çalışır. Atıyorum hamburger yiyorsa hep hamburger yemeye çalışır. Atıyorum başka bir yemek yemek istemez. Çünkü alışır insanlar karbonhidrat sayımına ve hani böyle daha önce yemediği bir şey aldığı zaman atıyorum ne olsun? Karbonhidrat içerikli yine bir şey olsun. O geldiği zaman onun karbonhidratının ne kadar olduğunu bilmediği için hem hesaplamada zorlanıyor hem kan şeker dengesi yine bozuluyor. Bu durumda da insan yine dışarı çıkmak istemiyor, yemek yemek istemiyor dışarıda. Bir diğer olay da gizleme çabası. Özellikle yeni diyabet hastası insanlar ve yeni tanıştığınız insanlar genelde, yani yeni tanıştığınız insanlarla genelde gizlemeye çalışıyorsunuz veya işte ama genelde tabii ki bunlar tip 1 diyabet veya tip 2 diyabet işte. Ama tabii ki daha çok tip 1 diyabet insanlardan gizlemeye çalışıyor. Neden? Çünkü yanlış anlaşılır korkusu var. Veya utanç korkusu var. İşte kimse insülin yapmıyor, ben yapıyorum gibi tarzında iğne yapıyor sonuçta. Genellikle de insülin yaparken veya kan şekeri ölçerken gizleme durumu veya dışarı tek başına yiyorsanız yine daha çok gizleme durumu artabiliyor. En azından yanınızda bir tanıdığınız insan olduğu zaman daha da rahat yapabiliyorsunuz bu durumu. Yani insülininizi ve kan şekerinizi daha rahat ölçebiliyorsunuz. Bir diğer durumda aşırı ilgi ve yargılama. Çevredeki insanların iyi niyetli ancak sınırları aşan soruları ve yorumları. Örneğin bunu yiyebilir misin? Tatlı yediğin için mi? Yani tatlı yiyebilir misin? Senin şeker hastalığın yok mu? Falan gibi sorular sorabiliyorlar. Veya atıyorum daha da önemli klişe bir soru. Sen atıyorum ben 20 yaşındayım mesela. Atıyorum sen 20 yaşındasın. Senin nasıl şeker hastalığın var? Sen yaşlı değilsin işte falan filan gibi. İnsanlar da işte bu durumu karıştırıyor aslında tip 1 diyabet, tip 2 diyabeti. O yüzden de böyle garip sorular ortaya çıkabiliyor. Bir de egzersiz engellerimiz var. Özellikle spor aktivitelerine katılımda kan şekeri düşüşü riski nedeniyle duyulan endişe sosyal aktivitelerden geri durmaya yol açabiliyor. Bunda da spordan önce kan şekeriniz düşükse eğer 15 gram karbonhidrat yani bir ekmek değişimi alarak spora başlayabilirsiniz. Tabii şekeri tekrardan ölçmeniz gerekiyor 15 dakika sonra. Şekeriniz yüksekse, 120'den yüksekse spor yapabilirsiniz. Bundan önceki videolarımızda bahsetmiştik yine. Bir sonrakine geçelim. Suçluluk ve kendini yargılama durumu. Mükemmel olma baskısı da bu durumlardan biri. Diyabetli bir birey sürekli iyi sonuçlar beklenen bir insan oluyor. Sürekli iyi sonuçlar bekliyorsunuz ve kötü sonuç geldiği zaman strese giriyorsunuz, üzülüyorsunuz ya da sinirleniyorsunuz. Bu da kişinin kendini başarısız ve yetersiz etmesine yol açıyor. Yani kötü sonuç geldiği zaman, atıyorum şekeriniz yükseldi veya düştüğü zaman Sanki kendi suçuymuş gibi bir algı ortaya çıkabiliyor. Oysa kan şekerini etkileyen stres, hastalık, hormonlar gibi kontrol dışı pek çok faktör vardır. Örnek olarak vermem gerekirse, atıyorum arka arkaya 2 gün düşünün. 2 gün aynı saatte uyudunuz, aynı saatte kalktınız, aynı saatte yemek yediniz, aynı yemekleri yediniz, aynı saatte aynı sporları yaptınız. Ona rağmen arka arkaya o 2 günde de kan şekeriniz farklı çıkabilir. Bunun nedeni de işte dediğim gibi stres, hastalık, hormonlar gibi kontrol dışı pek çok faktör aslında. Yani 2 gün boyunca yani her gün aynı şeyi yapsanız, yani rutine bağlasanız bile kan şekerinizde dalgalanmalar olabiliyor. Bu da kötü bir durum aslında, üzücü bir durum. Utanç ve pişmanlık da yani hastalar bazen bir dilim kek yediklerinde veya bir öğünlerini kaçırdıkları için derin bir utanç duyabiliyorlar. Yani daha çok pişmanlık tabii diyebiliriz buna. Yani keşke yemeseydim gibi durumlar ortaya çıkabiliyor, düşünceler. Her bunu ne kadar ebeveyn olmasam da sonuçta anne baba olmadığım için çocuklukta işte ebeveynlerde suçluluk duygusu olabiliyor. Çocukları diyabetli olan ebeveynler özellikle tanının ilk zaman dönemlerinde ben yanlış bir şey mi yaptım düşüncesiyle yoğun bir suçluluk ve kendini yargılamaya da başlayabiliyorlar. Sonuçta biyolojik de bir şey yani diyabet veya doğal bir şey de aslında. Yani çevresel faktörlerden de kaynaklanan bir şey. Ama genelde kendilerini suçlu bulurlar bu durumda. Bir sonrakine geçelim. Uyku ve gece kaygısı. Aslında bahsettim biraz önce de. Gece hipoglisemi korkusu. Tip 1 diyabetlilerde ve yoğun insülin kullanan tip 2 diyabetlilerde uykudayken kan şekerinin tehlikeli seviyeye düşeceği gece hipoglisemisi endişesi çok yüksektir. Yani bu durumda dediğim gibi ya pompa kullanmak ya da sensör kullanmak daha iyidir. Çünkü sizi düşmeden önce veya yükselmeden önce size alarm vererek bu durumu uyarıyor aslında size. Sizi uyandırıyor gece. Yani bu da aslında tek başına yaşıyorsunuz yani çok önemli bir durum. Çünkü bazen kan şekeriniz düşse bile alarma uyanabilirsiniz. Atıyorum kan şekeriniz 2'de düştü ama siz 3'e almıştınız alarmınızı. Ne oldu? Uyanamadınız. Sıkıntıya girebilirsiniz bu durumda. Ama sensör direkt saat 2'deyken alarm verdiği için erken uyanıp müdahale edebiliyorsunuz. Yani bu durumda da tam uykuya dalamama, sık uyanma ve yorgun uyanmaya yol açıyor. Bir de devamlı olarak kan şekeri kontrol için uyanma, atıyorum 12'de uyanma, gece 3'te uyanma, gece 5'te uyanma gibi. Yani bazı hastalar özellikle kan şekeri dalgalanması varsa, yani bir düşüyorsa bir yükseliyorsa gibi geceleri ölçüm yapmak veya insülin ayarlaması yapmak için alarm kurmak zorunda kalıyor. Ve devamlı olarak uyku bölündüğü için bu da aslında verimli bir uyku alamıyorsunuz bu durumda. Ve o da sizi gün boyu etkiliyor aslında. Yüksek kan şekeri etkisine de sürekli susuyorsunuz. Bu durumda da sürekli idrara çıkıyorsunuz. Bu da sizi sürekli uyandırıyor veya uyuyamıyorsunuz bir türlü.
Burada da gündüz yaşanan diyabet stresi ve kaygısı gece zihninin susmasını zorlaştırıyor. Yani devamlı aslında düşünceler içinde kalıyorsunuz. Bu da uykusuzluğa neden açıyor, yol açıyor. Yani sonuç olarak diyabet yalnızca kan şekeri değerlerimizin, yani kan şekerlerinden ibaret bir hastalık değil. Günlük hayatı, düşünce yapısını, duygusal durumunu ve sosyal yaşamı doğrudan etkileyen çok yönlü bir süreç. Bu videoda diyabetin psikolojik etkilerini anlatmaya çalıştım sizlere. Diyabetle yaşayan bireyler için bu duyguların normal olduğunu bilmek de aslında çok önemli. Kendilerine yüklenmemek, stres yapmamak aslında çok önemli, yani en önemli şeylerden biri. Sadece diyabetli bireyler olmasa da normal insanlar bile bu durumları yaşayabiliyor birkaç tanesini. Stres gibi, depresyon gibi. O yüzden diyabetli bireylerin kendisine yüklenmemesi aslında çok önemli bir şey. Bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza destek olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.